Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala kullarından seçtiklerine Kur'an-ı Kerim'i varis kılmıştır. Ve onlardan kendilerine zulmedenler, arada gidip gelenler ve yükselenler vardır. O yükselenler cenneti adinde olacaklar değerli kardeşler. Bu Kur'an'ın kıymetini bilmemiz gerekiyor. Emanete sahip çıkmamız gerekiyor. Değerli kardeşler. Fatır suresinde kaldığımız yerden devam edelim inşallah. 36. ayet. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا. O inkar edenler var ya, lehum nâru cehenneme. Onlara ateş dolu bir yer vardır. Cehennem. La yukze aleyhim feyemutu. Onlara ölümleri karar verilmez onlara ki ölsünler. Yani ölüm kalkıyor orta. Azap sürekli. Ve la yuhaffefu anhum min azabiha. Azapları da onlardan hafifletilmez. Burada ölümsüzlük cennette olduğu gibi cehennemde de var. Azap sürekli. Ölüm yok. Bitiş yok. Müebbet diyorlar ya. Onun gibi bir şey. Sürekli orada. Allah uzak eylesin. Amin. Kezalike nezzi kulle kefur. Her azılı inkarcıyı böyle cezalandırırız. Katı inatçı, nankörlük. O Kur'an'ın değerini bilmeyenler. Değerli kardeşler. Evet, cehennemde olanların ölümlerine yer yoktur, ölmelerine. Değerli kardeşler. Tekrarlarım burada. Kur'an-ı Kerim'e mirasçı olanlar kendisine kötülük yapar. Kimisi de ortada gider, kimisi de önde olur. İşte üstünlük önde olmaktır. Önde olanların gidecekleri yerde adın cennetleridir. Kendimizi soralım, biz neredeyiz? Geride miyiz, ortada mıyız, ileride miyiz? Bunu içimizde bir hesap edelim.
Sürekli düşünelim. Allahu Teala Kur'an'da sürekli diyor. Gökleri yeri yarattım işte. Şükredin diyor. Bu kadar nimet verdim size. Sürekli dikkatimizi bize verdiği nimetlere çekiyor. Görenle kör bir değildir. Aydınlıkla karanlık bir değildir. Gölge ile güneş bir değildir. Devam edelim. Cehennem manzarası cennetin aksine devam ediyor. وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ ف۪يهَا. Onlar orada feryat edecekler. Hani cennette oturacaklar, ipek giyecekler, altın takacaklar, birbirleriyle konuşacaklar. Allah'a hamdü senalar olsun, bizden hüznü giderdi. Bunlar da feryat edecekler. Diyecekler ki Rabbena ehricna na'mel salihan gayrellezî kunna na'melu evelem. Evet, na'mel. Burada keselim. Çünkü başka bir yere geçecek. Şöyle dediler. Rabbena sesleniyorlar. Efendimiz, Rabbimiz, ehricna, çıkar bizi lütfen. Çıkar bizi. Ne'amel salihan, salih ameller yapacağız. Çıkar bizi buradan lütfen. Bakın dünyadayken salih amel yapmanın ne kadar önemli olduğu burada karşımıza çıkıyor. Allah'ım çıkar bizi buradan. Tamam, pes ettik. Salih amel işleyeceğiz. Doğru işler yapacağız. Gayrellezî kunna na'mel. Dünyadayken yaptıklarımızın aksine çıkar bizi buradan. Artık doğru işler yapacağız. Yanlış yaptıkları şey neydi? Kur'an'a habersiz olmak. Allah'ın yarattığı dünyada Allah'ı umursamamak, emirlerini umursamamak, kendi kendine zulmetmek. İşte Kur'an'la vakit geçirmenin, onunla beraber olmanın ne derece önemli olduğu burada karşımıza çıkıyor. Kur'ansız yaşayan bir insan kendi kendisini heba eden insandır. İşte sonuçta nar-ı cehennemde böyle feryat edecekler. Allah'ım bizi buradan çıkar, dayanamıyoruz. Söz veriyoruz sana, artık doğru işler yapacağız, iyi işler yapacağız. Sen ne istersen onu yapacağız. Allah Teala ne diye cevaplandırıyor onları bakın. Evelem nuammirkum ma yetezekkeru fihi men tezekkera ve ca'ekumun nezir. Size biz düşünecek kadar dünyadayken ömür vermedik mi? Kaldı ki size uyarıcılar da geldi. Zikrediciler de geldi zikretmeniz için.
Evet. Tekrarlayalım burayı. Sizi ömürlendirmedik mi? Orada diyor. Sizi ömürlendirmedik mi?
Efendim?
Size yeterince zaman tanıdık. Orada düşünesiniz diye. Bak Kuran geldi, Resul geldi. Hadi şu an aramızda Resul yok. Ama Kuran Resulü var. İnsan olarak Muhammed Resul vefat etti. Kitap ortada. Hiç Kuran duymadınız mı? Allah duymadınız mı? Din iman. Palavra, bahane uydurmanın gereği yok.
Hocam taşımaya devam ediyor şimdi. Gidiyor.
Yeterince yaşadınız. Yeterince yaşadınız. Ve uyarıcı da geldi. Şu anda uyarıcı Kuran. فَذُوقُوا فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ. Artık tadın. Tadın diyor bu azabı. Zalimlere hiçbir yardımcı yoktur. Nasir. Nasir yoktur zalimlere. Çok önemli noktalar bunlar değerli kardeşler. Bu zaman çok önemli. Dünya. Dünyada hayatımızı nasıl yaşıyoruz, harcıyoruz. Çok önemli. Vicdan denilen bir şey verdi bize Allahu Teala. Dünyanın bir ucunda tek başımıza dahi yaşasak, içimizde bir vicdan var, ilham var. Sesleniyor bize. Sen har vurup harman savururken o iç sesin sana diyor ki ne yapıyorsun sen? Zamanı nasıl kullanıyorsun? Çarçur ediyorsun. Kendine gel. Böyle sesler içimizden gelir. Ve onlara kulak vermeliyiz. Verdiğimiz zaman da nereye yönleneceğiz? Tabii ki Allah'a ve bize inzal eylediği Kur'an'a, kitaba. Evet, çok önemli noktalar bunlar. İnne Allâhe alimul gaybi fes-semâvâti vel ard. Allahu Teala şüphesiz ki görünmeyen her şeyi, algılanamayan her şeyi bilendir. Alimül gayb. Bilendir görünmeyen, algılanamayan her şeyi. Semavatta ve arzda ne varsa innehu alimun bizâtis sudur. Özleri, derunları bilen, onlara sahip olan zat, şahsiyete sahip Allahu Teala. Öyle bir zata sahip ki sudurlarda, içlerde olan her şeyi bilir. Onların her dedikleri de boşa çıkmıştır böylece.
Huvellezî cealekum halâife fil ardı. O ki hu olan Allahu Teala sizi halifeler yaptı. Halife sonradan gelen kimseler. Hani ilk insan yaratıldığı zaman melekler dedi ya, yeryüzünde kan dökecek, bozgunculuk çıkaracak birisini mi yaratacaksın? Halaife. Biz cinlerden sonra geldiğimiz için halaif, muhalif. Halifenin özelliği bu. Yönetici, idareci olması yanında muhalif de buradan geliyor. İkinci bir varlık. Yeryüzünde sizi yerleştiren odur. Femen kefera fe aleyhi küfruhu. Kim küfür ederse, inkar ederse, Allah'ın sistemini, imtihanı tanımazlıktan gelirse, o bu kendi aleyhine olur. Ve la yezidul kafirine küfruhum. Ve onların küfrü artmaz inde rabbihim. İlla mekten. İnkarcıların küfrü Allah yanında hiçbir şeyi arttırmaz. Sadece Allah'ın öfkesini, kızgınlığını arttırır. Evet. Bakınız, tekrarlayalım burayı. Kim Allah'ı inkar ederse onun inkarı kendi aleyhine olur. İnkar edenlerin durumu sadece Allah indinde kızgınlığı arttırır. Allah Teala kızıyor. Nasıl oluyor da bunlar böyle yapıyorlar? İlla mekten, mekten, mekten. Evet. Allah'ın kızgınlığını kazanmak değerli kardeşler. Nasıl bir durumdur? Bir düşünelim. Tekrarlayalım burayı. Vela yezidu, artmaz diyor el kafirine, inkarcıların küfrü, inde rabbihim. Rablerinin yanında inkarcıların küfrü artmaz. İlla mekten. Sadece nefreti arttırır. Allah Teala bunları sevmiyor çünkü. Vela yezidül kafirine küfruhum illa hasara.
Ve onlar pişmanlıktan başka bir şey de kazanmayacaklar. Pişmanlıkları artacak. Ve onlara olan nefret artacak. Ya da şöyle de anlayabiliriz. Küfür edenlerin nefreti artar. Ve nefretleriyle beraber pişmanlıkları artacak. Başka bir şey kazanamayacaklar. Ki onlar kul. De ki <clears throat> Eraeytum şurakâukum. Gördünüz mü o şirk koştuklarınızı, ortaklarınızı? Ellezîne ted'ûne min dûnillâhi. Allah yanı sıra şirk koşup dua ettiklerinizi gördünüz mü? Eruni, gösterin bana. Mâzâ halakû minel ardı. Onlar yeryüzünde ne yaratmışlar? Em ya da lehum şirkun fis semavati em ateynâhum kitaben fehum ala beyinetin minhu. Gösterin diyor Allah Teala Muhammed Resulü diyor. Diyor onlara gidiyor. O şirk koştuklarınız, o şürekanız var ya diyor. Allah yanı sıra dua ettikleriniz, araya sokup sıkıştırdıklarınız. Gösterin bana diyor. Onlar yeryüzünde arzda ne yarattılar? Ya da şerikleriniz, o şerikler göklerde de semavatta da ya da onlara bir kitap verilmiş de onlar oradan mı okuyorlar? Bakınız, hiçbir yetkiye sahip değil. O Allah ile araya sokulanlar. Değerli kardeşler. Hiçbir belgeleri yoktur. Bunlar sadece kuruntu, uydurmadır. Bel hayır. İ ya'idu zalimune ba'duhum ba'zan illa gurura. Hayır. Vaat etmiyor zalimlerden bazısı bazısına hayalden başka bir şey. O zalimler sadece hayal satıyorlar. Gerçekle ilgisi olmayan şeyler.
İşte görüyorsunuz bugün de böyledir. Öyle bir kutsiyet atfediyorlar ki bazı insanlara, onlar güya Allah'ın dostları, Allah ile arada gezip dolaşan bir yardımcı. İşte şirk böyle oluyor. Zaten ortak demektir. Allah'ın bir ortağı yoktur, ihtiyacı da yoktur. İşte o ortak koştuğunuz şey göklerde bir makama sahip de ya da yanında bir kitap var da o belgeyle beraber mi konuşuyor? Hayır, sadece kuruntu, laf, kalabalık. İşin içine biraz Arapça din şeyleri soktun mu o çok güzel. Kandırma on numara. İşte bu şeyler ancak böyle kandırırlar diyor Allah-u Teala. Allah Teala zaten bizi bu surenin 5. ayetinde uyardı. O garur, şeytan sakın ola ki sizi dünya hayatı ve Allah ile aldatmasın. İşte bu insanların Allah dostu tırnak içinde. Hepimiz Allah'ın dostuyuz. Müslüman olan herkes Allah dostudur. Velimiz Allah'tır çünkü. Ancak bir de böyle o makamı protokol icabı bazı kişilere kendi kafalarından verenler sanki bir kontenjan yapmışlar. Kafalarına göre konuşuyorlar. Şu Allah dostu, bu Allah dostu. E sen Allah'ın düşmanı mısın? Ondan sonra onu Allah'la beraber ortak. O bizi kurtaracak. Sürekli dualarda ona yer vermek. Şefaat et bize bilmem ne. İşte hesap günü bizden beraber olacak. Kurtaracak bizi. Öldüğün zaman işte Azrail sana dokunamayacak. Yanmaz kefen bilmem ne. Bir sürü uydurma şeyler. Bunların Kur'an'la, Allah'ın kelamıyla hiçbir ilgisi yok. İşte böyle aldatıyor sizi diyor Allah Teala. Ona uyanları sadece onların hayalleri aldatır. Biz ise neye inanacağız? Elimizde olan Resul'e, Kur'an-ı Kerim'e, onun dediğine itibar edeceğiz. Başka şeye itibar etmeyeceğiz. Evet değerli kardeşler, burada hayırlısıyla tamamlayalım. Sonra inşallah devam edeceğiz. Sadakallahu azim. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.